Rüyada badana görmek yakın bir zaman içinde çok büyük kazançlar elde edeceğine, hedeflere ulaşılacağına, kazancın her geçen gün daha da çoğalacağına, işlerin açılacağına, muradın gerçekleşeceğine, kazancının yakın zamanda artış göstereceğine, uzak yoldan gelen bir akrabanın yardımıyla hayırlı bir ortaklığa girileceğine ve sevilen bir kişi olunacağına, gün geçtikçe işini daha da büyüteceğine, hayatının rahat ve bolluk içinde geçeceğine alamet etmektedir. Rüyada badana görmek sevdiği kişilerin kendisini hayal kırıklığına uğratmayacağına, yakın bir zaman içinde çok büyük kazançlar elde edeceğine, gösterilecek performans ve ortaya konulacak başarılı çalışmalar sayesinde çok iyi yerlere gelineceğine, işinde çok önemli noktalara gelmeyi başaracağına, kazançlı adımlar atılacağına, gelecekte darlık çekilmeyeceğine alamet etmektedir. Rüya lügatına göre sevdiği kişiyle uyumunun ve geçiminin bir ömür boyu bozulmayacağına, hedeflere kısa süre içinde kavuşulacağına, hedeflere ulaşılacağına, kazancın her geçen gün daha da çoğalacağına, işlerin açılacağına, muradın gerçekleşeceğine, terfi yolunun açılacağına, gitmediği yerlere gideceğine, büyük sorunlar yaşamadan hayatını tatlı bir huzur içinde geçireceğine yorumlanır. Rüyada badana görmek kazancının yakın zamanda artış göstereceğine, maddi olarak rahatlayacağına ve pek çok imkan elde edeceğine, hedeflerin gerçekleşeceğine, çevresinde güvenilir ve yardımsever kimselerin bulunacağına, güzel bir birlikteliğe başlanacağına, daha rahat, kolay ve güzel bir hayatı olacağına işaret etmektedir. Rüya yorumlarına göre ailesinin de büyük olacağına, dertlerin ve sıkıntıların dost ve akrabalarla paylaşılacağına, uzak yoldan gelen bir akrabanın yardımıyla hayırlı bir ortaklığa girileceğine ve sevilen bir kişi olunacağına, elini attığı ve niyet ettiği her işten alnının akı ile çıkacağına, hayatın kendisini hiç bilmediği ve daha önce görmediği alanlara ve yerlere sürükleyeceğine, kazanılan paranın daha da arttırılacağına alamet ettiği söylenir. Rüyada badana görmek ailesinin onayını da alarak evlilik yolunda ilk adımı atacağına, sorunların yakında çözüme kavuşacağına, ele geçen fırsatların hayır getireceğine, beden ve ruh sağlığının yerinde olacağına, bir ihtiyaç anında yapılan bir destekle birlikte bir kişiyle aralarındaki arkadaşlık bağının daha sağlamlaşacağına, gün geçtikçe işini daha da büyüteceğine, büyük mutluluk ve cesaret sahibi olunacağına alamet eder. Rüya tabir edenlere göre parasal ferahlığa çıkılacağına, hayatının rahat ve bolluk içinde geçeceğine, onuru, şerefi ve namusu ile yaşayıp gideceğine, yollarının açılacağına ve hayatında düğüm olmuş konuların çözüleceğine, çözümsüz hale gelmiş sorunlara çare bulunacağına, gereken tüm imkanları elde edeceğine yorumlanmaktadır.